Doğadaki tüm canlılar gibi güçlü kalın. Eğer umut varsa hangi koşulda olursam olayım yaşamaya devam ederim diyor bize. Burada muhteşem bir hayat dersi var. Yaklaşık bir 10-15 gün oldu. Yani tam hatırlamıyorum ama 10 günden fazla oldu. Şiddetli bir rüzgar çıktı. Lodos fırtınası. Bu ağaç da aşırı yaşlılıktan o fırtınaya dayanamadı. Ve şu koca gövde buradan görüldüğü gibi kırıldı. Fakat halen şurada ana gövdeye tutunabildiği için şu kısımdan bakar mısınız? Meyveleri hala üzerinde, yapraklar hala yemyeşil. Dediğim gibi en az 10 gün geçmiş olmasına rağmen hala canlılığını koruyor. Yani eğer ki tutunacak bir dayanağım varsa yaşamaya devam ederim diyor. Yani muhteşem bir hayat dersi. Yani ben bundan çok etkilendim. Bana göre muhteşem bir hayat dersi. Eğer umut varsa hangi koşulda olursam olayım yaşamaya devam ederim diyor bize. Şimdi bunu geçtim, tamam. Buna olan oldu. Oldu ki diyor ben yaşayamam, bu dalım gitti ölecek. Bakar mısınız şuraya? Hemen yeni filiz attı burada. Eğer ki biri olmazsa biri mutlaka diyor. Ya yok abi <laughs> yani. Yani dünyadaki en aciz canlılardan biri belki de insanlar. Geri kalan doğadaki tüm canlılar acayip güçlüler. Ve yaşamlarını devam ettirebilmek için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Ya muhteşem bir ders. Ben bunu gözlemleyeceğim. Onun için özellikle kesmedim. Ne kadar süre boyunca kendini koruyabilecek, ne kadar kendini canlı tutabilecek. Bunları hep gözlemleyeceğim. Hatta bu elmalardan ben yiyebileceğimizi bile düşünüyorum. Onları yetiştireceğini düşünüyorum. Ve tabii ki bunu da gözüm gibi kollayacağım. Normalde bu tip şeyler kopartılması lazım ama şu anda bunun yedeği bu. Bak karıncalar sarmış onu hemen taze diye. Buna bir doğal ilaç yapayım. Ah, hainler. Taze taze bulmuşlar. Bizim saf soba küllerinden buna bir ilaç yapalım. Oldu bitti gitti. Korumaya da aldık onu. Doğadaki tüm canlılar gibi güçlü kalın, sağlıcakla kalın.